O kadar heyecanlıyım ki. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle bugün Türkiye'ye uçuyoruz. Gerçekten aylardır bugünü bekliyordum ve size bir aylık bir seyahatim var vesaire dediğim yer Türkiye'ydi. Çok yakın arkadaşımın düğünü var. Geleceğimden haberi yok. Teyze oldum. Yeğenimi daha hiç göremedim. Yani 6 aydır falan ben bugünü bekliyordum. Gerçekten buraya geldiğimde ilk Türkiye'ye uçacağımı hiç tahmin etmezdim. Ama bugün sizinle Türkiye'ye uçuyoruz. Bütün yolculuğumu çekeceğim size de. Direkt Türk Hava Yolları'yla direkt uçuş aldım. Hazırlandım. Bütün eşyalarımı topladım. Yatağım vesaire bomboş, size göstereyim. Valizlerim burada. Çantam, şu sırt çantasını alacağım. Gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki. Hayatımda Türkiye'ye gideceğim diye bu kadar heyecanlanacağım hiç tahmin etmezdim. Ve ilk biletimi Asya'yı gezerim vesaire diye düşünüyordum. Türkiye'ye aldım. Şimdi bu valizleri aşağı taşıyacağım. Uber çağıracağız birlikte. Sonra yola çıkıyoruz. Akşam 10'da falan uçağım. 10'u 5 geçe kalkıyor. Saat heyecandan konuşamıyorum. Saat 5 falan olmak üzere. Bu şekilde çok heyecanlıyım gerçekten. Her şeyi o kadar çok özledim ki ailemi, işte sevdiklerimi, arkadaşlarımı hepsi burnumda tutuyor. Hepsi gözümde tutuyorlar gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben valizleri aşağı indirip tekrar açacağım. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben hazırlandım. Şimdi Uber çağıralım ve çıkalım. Ne diyebiliriz? Türkiye yolcusu kalmasın. Bu arada Türk Hava Yolları ile direkt uçuş aldığımı söylemiş miydim? Ay şimdi heyecandan elim ayağıma dolaşıyor ya. Bu kadar da heyecan yapmazsın be kızım. Şimdi Uber uygulamasını bulamıyorum mesela. Arkadaşlar bizim evin önündeyim. Uber'i bekliyorum. Bakın valizlerime. Ve bu da bizim ev. Elveda canım ev. Şaka gibi ya. Gerçekten sorunsuz bir şekilde havaalanına gidip Şu tax işim var. Vergilerini geri alacağım 2 tane ürün var. Onları halledip valizlerimi teslim ettikten sonra rahat bir nefes alabilirim diye düşünüyorum. Umarım hiçbir şeyimi, önemli hiçbir şeyimi unutmamışımdır diye düşünüyorum. Unutmadım büyük ihtimalle. Çünkü yani kontrol ettim. Ama şu anda da çok vaktim kalmadı. Saat 6. Ya oyalanmadım aslında ama zaman çok hızlı geçti. <sighs> Bu şekilde Uber'i bekliyorum. İnşallah gelirse gideceğim havaalanına. Arkadaşlar havaalanına geldim. Şöyle çantalarımı, kamerayı döndürebilirsem göstereceğim. Çantalarımı şöyle koydum ve gitmeye hazırız. Acayip heyecanlıyım. T2'den şu arabayı sürebilirsem, yani şu an tam 3 saatim falan var. Ve yapmam gereken bir sürü şey var. Umarım yetiştirebilirim. Bir tık böyle bir stres oldum. Size havaalanını göstereyim. Bu havaalanının adı neydi ya? Tulla, nasıl okunuyor? Tulla Mariana gibi bir şey. T2'den giriyorum bakalım. Türk Hava Yolları buralarda bir yerde olması lazım. Ama ilk polisten geçeceğiz. Valizlerimiz geçecek vesaire. Onları halledeceğim. Sonra tekrar sizi bir güncellerim arkadaşlar. Arkadaşlar tax ofisine geldim takslarımı geri almak için. Şimdi arkadaşlar polise damga bastırdım. Tam Melbourne Yas'ın oradayım şu an. Yani benim uçak kalkışı görünüyormuş. 10'da kalkıyormuş. 9'u 20 geçe uçağa son alımlar bitiyormuş. O yüzden şu an hızlıca gidip valizlerimi teslim edip polisten geçmek istiyorum. Hiç oturmaya falan vaktim kalmayacak muhtemelen. Biraz vaktim kalır, erken gidiyorum falan demiştim ama koştur koştur olacak. Şimdi bizimkilerle konuştum telefonda. Ay çok heyecanlıyım be kardeşim. Arkadaşlar biliyorsunuz Melbourne'a Türk Hava Yolları geldi.
Yani şuradaki Türk Hava Yolları yazısı bile bir gururlandı. Şu arkaya şey şarkısı koyar mısınız? Ölürüm Türkiye. Şu an bana bakıyorlar çünkü sıradaki herkes Türk. Evet. Ben uçakta nasıl video çekeceğim bilmiyorum. Utanıyorum çünkü yani herkes utanmıyorsun vesaire diye ama utanıyorum arkadaşlar. Şu valizleri bir teslim edeyim. Rahatlayacağım sonra. Polisten de geçeyim, pasaport kontrolünden. Sonrası okeyim. Arkadaşlar selamlar. Taksimi geri aldım, bir 120 dolarlık iade. Şimdi böyle kapıma doğru yürüyorum. Size şu hayvanları göstereceğim. Böyle yol boyu anime karakterleri var bildiğiniz. Bakar mısınız? Bu şekilde. Yani ben şey diye planlıyordum. Biraz otururum, böyle vakit geçiririm, bir şeyler yaparım, zamanın gelmesini beklerim. Şu an kapının açılmasına 20 dakika var. Saat 8. Gerçekten yoruldum. Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Biraz karnım acıktı. Hiçbir şey içmedim. Su şişemi attım. Burada su içme muslukları yapmışlar İstanbul Havaalanı'ndaki gibi. İçebilirdim ama şişemi attım. Akıllı ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Uçağa binelim, uçakta yeriz içeriz diye düşünüyorum. Ekonomi ama Türk Hava Yolları biliyorsunuz. Yemek vesaire böyle şeyler sınırsız oluyor. Bir business olmasa da aynen kapıya da geldim. 14 benimki. Bir kontrol edeceğim şimdi. Bu şekilde arkadaşlar. Daha bir de uçakta çekeceğim. Bunu muhtemelen iki part olarak falan yaparım. Çünkü bayağı uzun olacak diğer türlü video. Arkadaşlar, hostesler vesaire herkes şu an Türk Hava Yolları ve İstanbul uçuşu olduğu için etrafımdaki herkes Türk neredeyse. Alımlar başladı ama 1,5 saat önceden uçağa binip orada oturup beklemek istemediğim için hemen kalkıp sıraya girmek istemiyorum. Herhalde beni burada bırakıp gitmezler diye düşünüyorum. Bu şekilde. Sizi bir güncelleyeyim dedim. Ve karnım gerçekten acıktı. Duyuyor musunuz? Size bir göstereyim.
Böyle kırmızı kırmızı. Güzel. Bir uçağı almak hiç bu kadar uzun sürmemişti. 40 dakika falan beklettiler. Arkadaşlar, şimdi uçağa doğru geçiyorum. Koridoru biliyorsunuz. Yeah.
Hello, welcome on board.
Hello.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, evet Türk'üm.
Evet.
Yep.
İkinci koridordan devam edebilirsiniz. İyi uçuşlarınız olsun.
Thank you.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Türk'üm tabii, has ve has. Hadi koltuğumuzu bulalım şimdi. Uçak bayağı dolu arkadaşlar. Türkiye'den uçuyormuşum gibi. Benimki burası sanırım. Koltuğumuzda. Ay, yerleşemiyorum koltuğa. Maalesef cam kenarı değil arkadaşlar. Buradayım. Umarım yanım boş olur da diye dua edeceğim ama sanmıyorum. Aşırı kalabalık. Asla boş olacağını tahmin etmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Yanıma kimse gelmedi. Şu an sanırım daha uçağa kimseyi almadılar. Acayip şanslı hissediyorum. 3 koltuk da, yani 2 koltuk boş. Burada çok güzel uyurum. I'm so happy now. Ve cam kenarına da oturabilirim ve cam kenarı için ekstra para ödemem. Şu kanadı çekmedim Instagram'da. Türkiye'ye geldiğimi bilmiyor kimse diye. Size göstereyim. Bu şekilde 20 saatlik uçuş başlasın o zaman.
Yaklaşık 7 saat 15 dakika sürecektir. Hazırlıklarımızı tamamlayarak yaklaşık 10 dakika içerisinde uçuşumuza başlamayı planlıyoruz. Türk Hava Yolları ve değerli ekip adına sizlere keyifli uçuşlar dilerim.
Anonslar Türkçe, şimdi İngilizce.
Good evening, ladies and gentlemen, dear this is Captain speaking. Welcome aboard.
İlk Singapur'a uçacağız.
My name is Mustafa Berke Karataş, Captain English and commander of today's flight.
7 saat falan sürecek o. Ondan sonra
Our flight time to Singapore Airport is 7 hours and 15 minutes.
bir sanırım 12 saat falan daha uçacağız.
After preparations, we plan to start our flight in about 10 minutes. On behalf of Turkish Airlines and entire pleasant flight.
Çok açım. Bir an önce yemek servisi başlasın istiyorum.
Thank you.
Kerem Bürsin'in oynadığı reklam filmi. Kalkıyoruz arkadaşlar. Benim şimdiden uykum geldi. Yemek servisinden sonra uyumayı planlıyorum. Sizi bir güncelleyeyim dedim. Ve uçakta bebek var. Daha kalkmadan ağlıyor. Gerisini siz hayal edin. Kıyamam. Annesine de yazık. Kalkıyoruz şu an. Kalkarken bir ufak tırsmıyorum değil. Bir de inerken. Güzel kalktı bence uçak. Işıktan suratımın rengine bakın. Menü dağıtıldı sonunda. Şimdi size de göstereyim neler varmış. Gösteriyorum. Humus, elmalı kereve salatası, etli brokoli, havuç, kişniş pilav, ceviz, havuçlu kek, tereyağı, ekmek. İnişten önce tavuk veya tavuklu kruvasana veya peynirli donut ve çikolatalı muffin. Uçakta birine bir şey oldu abi.
Bu panikleyen kadın şu an sanırım fenalık geçiriyor arkadaşlar. Uçak korkusu vardı zaten. Oğluyla binmiş, çok korkuyor diye. Şu an muhtemelen fenalık geçiriyor.
Board, please identify yourself to the cabin crew. Thank you.
Şaka mı? Doktor var mı diye anons yapıldı arkadaşlar şu an. Filmlerdeki gibi. Kadın fenalaştı ya. Doktor olsaydım keşke. Şu an gösteremiyorum size. Size şimdi uçağa ilk bindiğimizde koltuklarımızda olan şeyleri göstereceğim. Bir adet kulaklık, Türk Hava Yolları'nın, bunu biliyorsunuz. Ben yere fırlattım diye. Şöyle bir yastık. Ben üst üste koydum. Bunun içinde de bir tane böyle battaniye gibi bir şey bu da arkadaşlar. Üstüne almalık. Battaniye değil de örtü işte. Yemeğimi yiyip uyumayı planlıyorum. Şimdi de muhtemelen göz bandı, terlik vesaire dağıtılacak. Onu bekliyorum lavaboya gitmek için. Tekrar ayakkabı giymek istemiyorum. Sonra da uyumak istiyorum. Şimdi çantalarımız geliyor. Ben de buradan şeyi takip ediyorum. Size de göstereyim. Çok fazla buğu var ya. Teşekkürler. Bu da işte dediğim size göz bandıdır. İşte terlikleri vesaire oluyor genelde. Birlikte açalım. Bir saniye. Diş fırçası ve macun şöyle. Ben yanıma Ama bu ne? Çıkartamıyorum. Bir saniye. Şöyle terlik dediğim gibi. Ve şöyle bir çift çorap. Bu çoraplar galiba biraz daha farklı oluyor. Yani basınçtan etkilenmeyelim diye falan öyle duymuştum. Ve bir tane de göz bandı. Minnoş renkleri sevdim. Başka bir şey var mı içinde? Yok. Bunları verdiler arkadaşlar. Şimdi terlikleri giyip bir lavaboya gideceğim. Sonra geldiğimde de yemek yiyip uyumayı planlıyorum. Yemek servisi başladı arkadaşlar. Artık sesim duyuldu diye düşünüyorum. Arkadaşlar ilk yemek siparişimiz geldi. Köfte, pilav, ayran istedim. Şöyle baget bir ekmeğimiz, tereyağımız var. Havuçlu kek. Bu da salata galiba, evet. Acayip açım. Şu ayranın tadını özlemişim. Ya Melbourne'da her şey var ama gerçekten hiç Türk marketine gitmedim orada. İçim ayran şu an güzel hissettirdi. Şimdi ben bir yemeğimi yiyeyim. Gayet güzel görünüyor soğutmadan. Sonra uyuyorum diye düşünüyorum. Hemen size şöyle bir göstereyim. Film açık. Şöyle menü. Türk Hava Yolları. Sonra bir dışarıya görünüyor. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Günaydın diyorum çünkü Melbourne'a göre saat 4 falan. Ben de o kadar uyudum uyandım ki yani bir de hava şartlarından dolayı çok sallandı. İşte bir ara kemerlerinizi tekrar takın falan diye anons geçildi. O yüzden hani koltuklar boş olsa da uyudum uyandım sürekli. Şimdi kahvaltı servisi yapıldı. Ve suratım nasıl şişmiş. Kahvaltı servisini göstereyim size.
Portakal suyu aldım. Bir tane muffin. Bu da tavuklu sandviç gibi bir şey. Bakalım hemen size. Bir saniye. Böyle bir şeymiş. Bildiğin ekmek ve bu. Böyle işte. Şimdi bunları yiyeceğiz. Singapur'a ulaşmamıza bir saat falan kaldı galiba. Ondan sonra rota İstanbul. Bu şekilde. Bayağı uykuluyum. Gurbetçi Türkler arasında Türkiye'ye dönerken koltuk kavgası başladı. Şu an hostes müdahale etti. Biri koltuğunu çok indirmiş galiba. Onun için kavga ediyorlar. Ne olaylı bir yolculuktu ya. Bir kadın bayıldı, bayıldı. Yani gerçekten. Şu an uçağın %75'i Türk. Memlekete dönen Türk. O yüzden böyle şeyler mümkün. Bakın ne buldum. Singapur'dayız arkadaşlar. Singapur havaalanındayız şu anda. Güvenlikten geçeceğiz. 40 dakika sonra uçağa geri döneceğiz. Tipim budur. Şu an internete bağlanmaya çalışıyorum bir yandan da. Gerçekten. Şu an Melbourne'a göre sabaha karşı 5 falan. Türkiye'ye göre akşam 10. İnternete katıldım. Bir mesaj atayım herkese. Sizi yine güncellerim. Tekrar güvenlikten geçeceğiz. Şurada uçağa tekrar bineceğiz gibi bir şey olacak. Anlamadım. Tuhaf yani. Zaten geçtik ve şu an direkt uçakta bindik. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir bindiğim halime bakın. Bir de şu halime bakın. Her yerim şişti uçmaktan gerçekten. Basınç beni perişan ediyor. İlk uçuşu bir doktor çağrısı, bir koltuk çok fazla arkada kavgasıyla bitirmiş bulunmaktayız. Şu an ikinci uçuş bir 10 saat falan sürecek. Şöyle bir bekleme alanında Singapur'da bekliyoruz.
Türk teyzeler yine dalaşıyorlar herhalde. Bu şekilde arkadaşlar. Acayip yorgun hissediyorum. Ama sevdiklerimi görüp sarılınca bütün bu yorgunluğumun gideceğinden çok çok eminim. O yüzden şu an sadece bekliyorum. I'm just waiting. Bu şekilde. Neyse, tekrar açarım ben zaten. Tekrar biniyoruz arkadaşlar 40 dakika aradan sonra. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Ve hostesler ve pilotlar değişti. Arkadaşlar ikinci uçuşumuzun ilk öğünü geldi. Waffle aldım ben. Bir de şöyle tropik meyveler var. Şurada da sanırım peynir var. En güzeli de şu waffle. Ve elma suyu ve çay. Sanki bir tık daha güzel gibi. Bakın. Ve koltuğumu değiştirdim. Çünkü önümdeki kişi arkaya o kadar çok yatırdı ki. Ve 120 tane koltuk boşmuş zaten. O yüzden değiştirmeme izin verdiler. Şu an en önde ayak mesafesi bayağı olan koltuklar var ya. Oradayım. Şimdi kısa bir kahvaltı yapacağım. Neye, kime göre, hangi zaman dilimine kahvaltı yapıyorum. Bunları hiç sorgulamadan kahvaltı yapacağım. Waffle veya omlet seçeneği vardı. Waffle seçtim. Bu şekilde. Arkadaşlar selamlar. Sizi bir güncelleyeyim dedim. Türkiye'ye inmemize 3 saat kaldı. Ben yerimi değiştirdim. Çünkü bir tane adam koltuğumu o kadar indirdi ki önümdeki. Orada nefes bile alamazdım. 120 tane koltuk boşmuş zaten. Ben de değiştirdim. Bu şekilde. Şimdi yemek servisi başladı. Arkadaşlar bu son öğünümüz. Konuşamadım. <laughs> 3 saat sonra ineceğiz çünkü. Burada size bize neler verdiklerini göstereceğim. Ve buraya geçmeme izin verdiklerine inanamıyorum. Yani şu an ben pasta istedim. Çünkü bir öncekinde eti beğenmemiştim. Şöyle mantarlı bir makarna var. Şu humus. Humus sevmiyorum ben ya. Sevemiyorum yani. Şimdi salatayı göstereceğim size.
Bu da salatamız. Yani fena değil. Bir de şöyle bir çikolatalı kekimiz var. Bu da güzel görünüyor bence. Ve içecek olarak da alkol veya böyle istediğiniz kola vesaire bir sürü şey var, seçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Son 3 saat, 3 saat sonra iniyoruz. Bu da son öğünümüz. Gerçekten hiç aç hissetmedim yol boyunca. Şapkama bakın. Nereden geldiğim belli oluyor mu? Şu an acayip duygulandım. Buradan gidiyoruz. Bagajımı alacağım. Acayip heyecanlıyım. Şu an neredeyim sizce? İstanbul Havalimanı'ndayım. Acayip duygulandım ya. Türkiye'ye gelirken bu kadar duygulanacağımı hiç düşünmezdim arkadaşlar. Böyle hani aldığım nefesi bile farklı hissediyorum şu an ya. Abi bu ne saçmalık ya, şaka mı? Gerçekten şaka mı yani?